Ha, dur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir fabrikanın kaçıncı katıydı bu?
9. kat benim fabrikam olacak.
9. katı.
Alt katı da sana bir iksir fabrikası.
Aynen. Şimdi bal fabrikası yapacağız arkadaşlar. Bu normal bir video olacak neyse. Yapın sizden başla şey.
Tamam, anlatayım ben kısaca.
Başla.
Sen de istersen Spectre'e geç. Spectre.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce envanterimize almamız gereken ürünleri şöyle göstereyim size. Bir adet bal kovası. Bir adet yaratıcı mod.
Normal bir tane.
Bir adet yaratıcı mod sıvı tankı, bir adet sıvı borusu, bir adet mekanik pompa, bir adet dişli, bir adet yaratıcı mod motoru, bir adet sıvı tankı. Başlayalım. Yaratıcı mod sıvı tankımı buraya koyuyorum. Pompam. Şunu şöyle, bunu da böyle. Bakın gördüğünüz gibi sıvı birazdan akmaya başlayacaktır. Balı koydum. Bakın bal akacak.
Aa, bal oldu.
Bakın az hızlandırıyorum ve bal akıyor.
<laughs> Şey gibi oldu bu. Neydi ya?
Evet.
Lavda da öyle olur ya, değil mi? Ama sarı gibi bir şey. Güzel bence. Bal. İstersek bunu da büyütebiliriz değil mi?
Şöyle hemen.
Bal şeyi oldu.
Şu an bal kazanını tam yapamasam da dur şöyle yapalım.
İçine aslında arı koyabilirsin bak. Arı koyarsan arı daha balları netleştirebilir.
Ya arı, evet güzel fikir olur da arı. Bence ben şöyle bir şey yapayım. Evet şu yan kısmı da şöyle duvarla kapatıyorum arkadaşlar.
Aslında var ya benim aklıma bir şey geldi de söylesem mi acaba?
Bakın gördüğünüz gibi şu anda bir bal tankım var.
Bir bakayım. Oo Allah.
Bu bir bal üretiyor. Bal, mal, bal. Bal, mal, bal.
Aynen.
Tek çözümümüz bal.
Helal. Güzel olmuş. <laughs> Bizi izleyici moddan çıkart bari.
Evet. Tamam. Ha? Neredesiniz lan? Sizi göremiyorum ben. Neyse.
İzleyici modu almış da şey.
Ha doğru.
Arkadaşım.
İkiniz de onu almıştınız.
Ben düzelmedim.
Yaratıcı. Evet şöyle.
Güzel oldu. Bu balı istersen çoğaltabiliyorsun değil mi?
Bir adet.
Yani borusunu.
Evet çoğaltabiliyoruz. Evet çoğaltabiliyoruz. Şöyle bir adet şaft alıyorum. Bir adet mekanik kayış alıyorum. Ve ben tekli yapacağım için hattı şöyle yapacağım ve şöyle. Mekanik kayışımla ikisine de sağ tıklıyorum. Tamamdır.
Oo, buradan bal akacak diyorsun.
Evet. İkinci olarak andezit kası alıyorum. Ve bir adet de sıvı püskürtücü.
Daha sonra da yaratıcı nerede o? Yaratıcı mod şeyi nerede lan? Allah Allah.
Oldu.
Eşya kasası alıyorum. Yaratıcı mod kasası alıyorum. Ve bir adet andezit ayıklayıcı alıyorum. Hemen şimdi başlayalım yapmaya. Şimdi şu şekilde andezit kasamla döşememi yapıyorum. Şuraya bir adet motor yerleştiriyorum ki band hareket edebilsin.
Rahat rahat gitsin bal yalnız.
Evet. Şimdi ek olarak bunun üstüne değil de bunun tam şurasına bir adet tüp yerleştiriyorum. Ve buradan boru çekiyorum tüpüme.
Ve bal oradan akıp öbür tarafa gidecek abi. Mantık öyle değil mi?
Ya aslında mantık öyle değil de şu şekilde mantığımız. Bak bunun içi bal doluyor ya, buna şişe geldiğinde bu şişeyi dolduracak konumda ayarlı.
Oo. İçine şişeyle yapacaksın yani. Şişe.
Şimdi buraya eşyalarımın gidebilmesi için bir alan ayarlıyorum.
Güzel olmuş vallahi, devam et.
Şöyle.
Olmadı bu arada.
He?
Olma, aha oldu.
Oldu lan.
Aha oldu.
Heh.
Şimdi bal akmıyor ki buradan, daha hazırlanıyor.
Şu arka daha hazırlanıyor Ahmet'in dediği gibi.
Aslında bak şöyle bir şey yapabilirim ben. Market gibi bir yeriniz var mı, market gibi?
Nasıl bir şey?
Market falan yapabilir misiniz?
Yaparız. Bu modla her şeyi yaparız.
Yaparız.
Bir şey söyleyeceğim. Market yaparsanız ben bu balları istersem satabilirim. Bakkalcı gibi bir şey olabilirim.
Aa, mantıklı bak.
Evet, deme, sana da söylüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi boş şişe alıyorum elime.
Evet.
Arkadaşlar bu arada moda gelebilirler değil mi?
Ha?
Hı.
Moda gelebilirsiniz değil mi şimdi?
Evet, cam şişe alıyorum arkadaşlar elime ve bunun üstüne yerleştiriyorum.
Ayrıca Discord Türkiye
Ve üretim başladı. Bakın.
Aa, bal oldu. <laughs>
Ayrıca hepinizi Create Türkiye sunucusuna bekliyoruz arkadaşlar. Açıklamadaki linkte bulunuyor. Discord adresi.
Açıklamaya koyarım ben. Açıklamaya siz link atarsınız koyarım.
Yaptığımız her şeyi orada gösteriyoruz. Nasıl yapıldığını, nasıl ayarlandığını.
Ay çok güzel oldu bir tane bal. Satışa da koyun bak.
Evet.
İstersen içebiliyorsun bak.
Bakkal yaptığımızda
Hadi.
direkt depoya mı atıyor bunları?
Bak mesela ben bunu aldım. Depo burası depo bak bu depo.
He.
Arkadaş depo. Bak ben alayım bir tane.
O zaman bari bir tane market gibi bir yer yapın da ben de bu balları satayım birileri gelirse.
Bak bir tane bak al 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 bak al bal.
Satamam mı?
Al bal. Bal 3 tane bal. İstediğiniz gibi için al. Bir sürü bal. Bal hepsi.
Aa bal.
Balcıya, balcıya.
Arkadaşlar şimdi bal içeceğim.
Ay çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Ay çok güzelmiş.
Ekran ayarlaması yapacağız sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi şimdi ballar bunun içinden sandığa dolacak. Sandık demeyeyim de farklı bir kasaya dolacaklar.
Daha devamı var arkadaşlar. <laughs> İzleyin siz.
Bu kasaya dolmasının sebebi ekrana yansıtmamız. Kaç tane bal ürettiğimizi ekranda görmemizi istiyoruz şu anda biz.
Evet, ben en son Ahmet, ayrıca sana bir şey söylemem gerekiyor.
Söyle, ben yanına geldim.
Bizim önceki fabrikamızda bizim ikimizin bir alanı vardı ve ben orada demir üretiyordum ve demirlerden 50 bine yakın demir üretmiştim.
52.000.
Oo.
52 bin, evet, 52 bin. Gösterge kaç tane ürettiğini gösteriyor. Ve bu da daha fazla üretmeni sağlıyor. Yani ben bundan hep 64 64 falan çıkıyordu yani, sen düşün.
Aklıma bir şey geldi de söylesem mi acaba?
Öyle.
Söyle.
Bayrak satışı da yapabiliriz. Mantıklı.
Bayrak.
Evet. Mesela şeyden neydi ismi ya?
Bayrak var mı?
Omlet MC sunucusunda görmüştüm. Birileri bayrak da satıyorlardı. Bar gibi bir yer yaparız. Barda da bir şeyler satarız, olmaz mı? Sizce nasıl olur?
Güzel olur.
Evet arkadaşlar, şu anda ben komutla
Mesela
Yani çok eksik şeyleri tamamlayabiliriz ama bunları like sayesinde tamamlasınlar bence.
bir şey yapıyorum. Bor. <clears throat>
Like atın arkadaşlar. Bayrak da belki yakında satarız, değil mi? Değil mi Umut?
Bayrağı ayarlarız ya. Bayrak zor gibime geliyor. Bayrak hiç görmedim de bu sunucuda.
Bayrağı sanki item mi yapıyorlardı, öyle mi koyuyorlardı bilmiyorum da satıyorlardı.
Ya.
Kale gibi bir yer yapıyorlardı.
Hazem aga. Aga.
He.
Bizim mod yaptığımız şey var ya, uygulama. O kaça kadar sürümleri? 1.15.2'ye kadar mı?
Kanka 1.19 1.21'e kadar hepsi var.
Ha.
Şimdi senden tek bir isteğim var. Bu yıl sonuna kadar 2025'e kadar ben mod üretemeyeceğim.
Niye?
Neden ki?
Ben de üyelikli bir tane antivirüs programı var ve ben bunu kapatamıyorum.
Neyli bir tane antivirüsü var?
Şöyle adı. Ha, açayım. Casper
Kapatılmayan antivirüs mü olur lan?
Kaspersky. Kanka abonelikle çıkarsam da bir daha aboneliğe giremiyorum. Ya abonelik de istiyorum. Yani bir yıl boyunca bütün modları sen yapıyorsun.
Burayı ne yapıyorsun?
Şu anda ekran ayarlıyorum.
Hem ayrıca Umut Bey sen CEO'su değil misin? Sen yapacaksın.
Değil.
Sen CEO'susun.
Burası zaten, buraya ismini mi yazacaksın sen?
Heh.
Yo, buraya üretilen parça sayılarını bilgisini ayarlayacağım.
Bence çok güzel gidiyor. Benim yer de güzel olacak. Oranın da videosunu çekeriz. Biz...
Hı hı. Ama sadece kendini yapacaksın ha.
Tamam. Kolay mı yapımı?
Mesela
Büyü yapacağım ben değil mi? Büyü şişe mi yapacağım?
Benim yaparsın gece görüşü falan.
mesela bir şey diyeyim. Mesela bir şey diyeyim. Şimdi bizim bir tane sunucumuz yoktu yani. Mesela bizi bu kullandığımız Create modun mesela Ofi yani gerçek bir trailerında kek üretmek için 4 dakika harcıyor kek üretmek için.
Hmm.
Ama öyle değil yani. Ta gidiyor tren böyle getiriyor sana hamurunu, hamurları karıştırıyor bir şeyle falan. Gidiyor sonra minecartları böyle atıyor bir yere atıyor böyle. Yani her şey değişik değişik. Sen biliyorsun Umut değil mi?
Evet biliyorum.
Sen biliyorsun o trailer'ı. Kek üret.
Kamera mı koydun oraya? Çok güzel olmuş.
Kamera değil ya, bu dönmesi için.
Hı hı. Evet şimdi parça sayısını gösterecek eşyayı koyuyoruz. Hayır ters değil mi?
Ne?
Araç.
Ama size söyleyeyim, buradan bal geçmiyor, size söyleyeyim.
Biliyorum ters. Biliyorum. Şimdi accounted item ayarlıyorum. Bakın üretilen bal sayısı 0. Şimdi ek olarak bir şey daha ayarlayacağım.
Nerede yazıyor üretilen bal sayısı? Sen mi yazdın?
Orada yukarıda.
Kanka şu kasanın içinde kaç tane bal olduğunu gösteren bir şey yapsana.
Aynen, daha mantıklı.
Kasanın o olmuyor aga ya.
Kaç tane bal üretiyor?
Hı? Ne yaptın şu anda?
Üretilen malzeme adı. Bak.
Ha?
Geçtiğinde uyarı vermesi lazım. Bal niye yazmıyor? Ne yazdı? Yazması lazım ama bal diye.
Kanka çok hızlı geçiyor o yüzden. Yapma bence. Yapma bence.
Üretilen bal sayısı 0. Üretilen bal şişesi.
Oluyor ya. Oluyor. Hani battle diye.
Tamam.
Kiss me mommy, kiss me daddy.
Şarkı
Ahmet emin
Aha
söyleme.
misin?
Şarkı söyleme.
bak.
Ahmet bak.
Bakayım. Üretilen bal sayısı 12, 13, 14. Arttırabiliyor mu?
Aa, arkada arttırması var.
Kendisi artıyor.
29, 30, 31. Oraya geçince mi sayı artıyor?
Hı hı. Evet.
Şimdi içeride sistem var. Bak her geçtiğinde yeşil ışık yanıyor. Yeşil ışık yandıkça da sayımız artı bir oluyor.
1 1 artıyor diyorsun.
Acaba bu mod neyle? Kanka Umut, sence bu
Ha?
1 1 artıyor.
mod ne kullanılarak yapıldı?
Ha?
Umut, sence bu mod hani neyle yapıldı?
Dosyalarına bakmak lazım.
Biraz bal içeyim.
Ama MC Creator olabilir. MC Creator'da da çünkü böyle kodlamalar yapabiliyorsun.
Kanka bu üst düzey bir şey lan.
MC Creator'la yapabiliyorsun.
Baksana
Bal içem ben. <laughs>
Oğlum, sence bu motoru yapabilir misin?
Sömürme lan fabrikayı.
Kanka bak bak bak. Sen şunun hareketlenmesini, bunun şurasına gelince böyle bir şeyler çıkmasını, böyle basılı tutunca da bir ekran çıkmasını yapabilir misin ve bunu döndürmesini?
Oğlum, şeyle araba yapanlar var. Onunla, o modla.
Mod oluşturucuyla diyecektim galiba.
Hı?
Oğlum bu çok üst düzey bir şey lan. Bu çok üst düzey değil mi? Alo.
Aynen.
Evet. Çok üst.
Bu ne? Balları buraya mı koyacaksınız?
Aha.
Bari dur ellerimdeki balları da mı koysam? O zaman şöyle bir şey yapayım.
Koyma ya.
Market gibi bir yer açayım, ben satayım bunları. Cips falan da koyarız oraya, değil mi? Mantıklı olur mu sence Umut?
Olur ya aslında.
Market açmayı düşünüyor musunuz? Market 100 like'da gelsin bence.
Açarız.
Şimdi buraya yaptık ya. Yeni yer, ben şimdi sorayım arkadaşlara. Arkadaşlar yeni yerler yapalım mı? Sizce size söyleyeyim. Yorumlara yazın. Ne yerleri yapalım? Değil mi? Sizler de söyleyin.
Bilmiyoruz ki.
Bir tren istasyonu yap.
Yeni bir tren istasyonu yapalım mı arkadaşlar? Siz karar verin işte. Yeni şeyler istiyorsanız yazın yorumlara. Değil mi?
Beyler ben bir tren istasyonuna bakmaya gidiyorum. Abi şu trenin büyüklüğüne bak be. Vay anam vay vay vay.
Arkadaşlar yani yeni şeyler istiyorsanız, yani yeni yerler yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve like atıp abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse.
Nereye gittiniz siz? Nereye?
Ben fabrikamdayım.
Ben dışarıdayım. youtube.com.
Benim katı aşağı mı yapacağız? Onun videosunu birazdan çekerim zaten. Bakayım. Aa, 199 olmuş.
Ana, o kadar hızlanmış mı la?
Neyse videoyu bitireyim mi burada?
Bitir ya.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu video gelecek arkadaşlar kanala. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. O zaman bye bye. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar. Bu arada Discord sunucusunu oraya koyayım mı sence? Discord sunucuları.
Koy koy.
Discord sunucularını, yani Discord sunucusunu koyacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere o zaman. Bye.